Yok. Hakimlik, savcılık, tamam.
Avukat. Onu hiç düşünmedim zaten.
Avukatlığa kilitlendiniz.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun. Başarılı olacağınıza inanıyorum böyle bir kararlılıktan sonra.
<laughs> İnşallah.
Hiç aklınıza gelmedi mi ya bu kadar avukat var işte sayısı her yıl şu kadar mezun veriyor.
Hiç gelmedi, sınıf arkadaşlarım da bilir. Senelerdir hep aynı moddayım. Başka bir şey düşünmedim yani.
Sağ olun. Ya öyle, yani öyle bir şey varsa da aklınızdan çıkartın. Çünkü bu yüz yıldır aynı hikaye konuşuluyor. Ben örnek arkadaşlar biraz böyle yüreklendirmek adına şu kitabı şey yapıyorum. Ee, otuz beşte basılmış ama bu kitabın yazım tarihi bin dokuz yüz yılı. Yani yüz yirmi yıl önce Paris Baro Başkanı diyor ki avukat sayısı çok arttı, artık bu meslek ölüyor. <laughs> Demek ki, demek ki yüz yirmi yıldır ölmemiş bu meslek.
Bir yüz yirmi yılımız daha var o zaman.
Ya şu var ama tabii bu meslek şey yaptı. Yani, e, belki işte binlerce yıllık tarihinde ilk defa bu kadar bir değişime sahne oldu. Çünkü insanlık değişti. Yani işte bu teknolojik gelişim, bilgiye erişim vesaire, bir de yani bilgi kaynaklarının çoğalması neticesinde yani hiç insanlığın hiç karşılaşmadığı böyle bir bilgi yığınıyla karşı karşıya artık. Dolayısıyla siz belki bürolarınızda işte staj yaparken gördüğünüz, sizler bürolarınızda görüyorsunuz. Artık müvekkiller ya da müvekkil adayları ellerinde örnek kararlarla işte hatta örnek dilekçelerle vesaire geliyorlar. Yani artık avukatın e, davayı dinleyip bir araştırayım deme şansı yok. Yani bilmek zorundayız, detaylı bilmek zorundayız ve gelenden daha çok bilmek zorundayız. Çünkü adam hayatın tek şeyi, yani bir tek ihtilaf o, onun üzerine araştırmış, internetten örnek kararlar bulmuş vesaire. Daha önce böyle bir imkanı yoktu. Yani avukattaki bilgi adeta tekel mesabesindeydi. O bilgiye bir başkası da ulaşamıyor. Şimdi U Y A P var. Yani herkes kendi dosyasını görüyor. İnternet var. Ee, örnek kararları ve bilgiye çok kolay erişiyor. Bu anlamda avukatlık bu gelişmeyle beraber ciddi bir şey yapıyor. Kabuk değiştiriyor. Yani e, kimlik değiştiriyor. Artık yani ne iş olsa yaparım avukatlığından ziyade bu işin en iyisi benim avukatlığı ya da işte belli bir alanda uzmanlık, iyi olmak iddiasıyla yapılabilir bir meslek haline geldi. Bunun kolay yolu nedir? Ee, bir akademik şey yapmak, kariyer. Yani yüksek lisans, bilmiyorum.
Şu an tamamlamak üzereyim ben de.
Çok güzel.
Öyle.
Onu artık yüksek lisans da çok bir anlam ifade etmiyor. Doktorayla tamamlayıp yani isminizin başına kullanabil, yasal olarak kullanabileceğiniz bir akademik titri edinmeniz gerekiyor.
Hı hı.
O titriyle beraber işte ileriki aşamalarda bir uzmanlık alanı, yani işte tez alanınızın gelişmesiyle olabilir vesaire. Ee, henüz tabii yine kimliğinizi yazamıyorsunuz. Uzman avukat şu anda yasal değil ama ama zaten kendiliğinden şey yapılır. Bir ara bizim işte avukatlığa başladığımızda ceza avukatlığı, yani var mı böyle bir yasal alan? Yok. Ama işte bazı meslektaşlarımız ceza avukatı. Yani Afyon'da bildiğim kadarıyla iki tane uzmanlık alanı vardı. Bir icra avukatı, çok iyi, çok iyi. Bir de ceza avukatı. Bunun dışında herkes her işi yapar. Ama işte İstanbul'da, Ankara'da boşanma avukatları vardı, vergi avukatları vardı, işte spor hukuk avukatları falan vardı.
Ama yavaş yavaş Afyon'da da e, yani bunlar şey yapılacak, oluşacak. Çünkü hem avukat sayısı arttı hem de iş sayısı bence e, yani bununla paralel olarak arttı. Yani bu anlamda korkulacak bir şey yok. Yani dosya sayılarıyla falan kıyasladığımızda hala bu mesleğin geleceği var. O konuda içiniz rahat olsun. Ama yani böyle e, bizim neslimizin, jenerasyonumuzun yaptığı gibi yatarak avukatlık yapma şeyi bitti. Yani bir, biz biraz rahat dönemde başlamışız herhalde.
Evet, şimdi çok fazla arkadaşlar.
E, mevzuat tabii değişti, o da, o da tamamlandı. Yani ama şu var, mevzuat aynı kalıyor fakat uygulama, içtihat, efendim yöntemler o kadar hızlı değişiyor ki bunu takip etmek gerekiyor. O yüzden arkadaşlar bilmiyorum bakıyor musunuz? İşte arabulucu olanlar, olmayanlar sürekli sertifikalı eğitim peşindeler. Yani fakülte bitti, diplomayı aldık, ruhsatı astık. Yok. Diploma arkasından sertifika, arkasından yüksek lisans, arkasından başka bir sertifika daha. Bu eğitim süreci hayat boyu devam edecek. Yani buna idmanlı olup, yani bu konuda kararlıysak hiç şey korkuya gerek yok. Karada ölüm yok avukata. İnşallah bu geçen çağın en itibarlı mesleğin mesleklerinden biri olduğu gibi bu çağın ve önümüzdeki çağın da yine en itibarlı mesleklerinden biri olacak. Çünkü yani e, doktorluğa itibar kazandıran şey hayat hakkı, yani can kurtarma. Avukatlığa itibar getiren şey de temel haklar ve en önemlisi bence insanın canından da aziz varlığın özgürlüğü. Bir anlamda insanların özgürlüğü avukatlara emanet. Yani bu e, dolayısıyla avukatlığı doktorluktan da daha e, bence önemli ve şerefli bir meslek yapıyor. Bunun bilincinde olunduğunda güçlükler aşılıyor, zorluklar kolaylaşıyor, yollar kısalıyor. Ama yani sadece kazanç odaklı bakıldığında zahmetli bir meslek. Hatta şöyle söyleyeyim, zahmeti çekilir bir meslek değil. Yani bu para, para için yapılır bir meslek değil ama zevk, yani aynı zamanda zevk alınarak, aynı zamanda haz duyularak yapılır en başta gelen mesleklerden bir tanesi. Evet, böylece heyecanınızı yatıştırmış olduk inşallah. Ben şimdi yemin metnini okuyacağım. Siz tekrar edeceksiniz. Sonra az önce giydiğiniz cübbeyi ben resmi olarak <laughs> giydireceğim. Artık kalıcı olarak sırtınızda o cübbe.
Hı.
Ama geçen gün markette gördüm belki güzel cübbe var. Yani kalıcı olunca böyle anlamayın. <laughs> Unutmuş. <laughs> Markete de cübbeyle girmiş. <laughs> Ama yani şu bu yeminden sonra avukat ünvanını kullanmayı, cübbe taşımaya hak kazanıyorsunuz. Bu önemli bir şey. Yani bakın bu basit bir şey. Üzerimize taşıdığımız cübbe şu yeminle şey bağlantılı. Bu cübbenin aslında dokusunda, ilmeklerinde hukuk var, ahlak var, meslek onuru var, meslek kuralları var. Yani böyle işte yüz elli liralık bir şey tekstil mamul değil aslında. İşte aslında o manayı taşıyarak, hatırımızdan çıkarmayarak üzerimize taşırsak, yani bu cübbeyi sureta çıkardığımızda da onun manasını taşımaya devam ederiz diye düşünüyorum. Hazırsak başlayalım.
Başlayalım.
Peki.
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma,
uygun davranacağıma, namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
Evet, tebrik ederiz. Hayırlı olsun, cübbenizi giydiriyorum. Cepsiz ve düğmesiz. Anlamını açıklamaya gerek yok. Bu şerhe gerek yok.
Aynen, aynen.
Hayırlı uğurlu olsun. Ben size bir de sizin adınıza bir ağaç diktik yanan Hatay ormanlarında.
Teşekkür ederim. Hı hı.
Belki ileride başka bir ormana şey yapılır ama sizin meslek kıdeminizle beraber büyüyecek bu fidan, ağaç olacak. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Ve ruhsatnameniz üstadınızın elinden alacaksınız. Buyurun lütfen şöyle, şu tarafa alalım şöyle.